Merhaba arkadaşlar. Bugün size M P I A Pro F tanıtacağım. Burada çok güzel yeni yapılmış kaliteli yeni nesil bir telefon var. Tamamen Türkiye'de yapılmış. Başka bir yerden alınmadı. Yapıldı bu. Çok emekle yapıldı. Teşekkür ederiz yapana. Sonra burada iki yıl garantisi bu, bu telefon. Açalım. Burada telefon var. Bir de şunu açalım. Bir de çalıştırmak için şey var. Önce şu tarafını şu alt taraftan şöyle açıyoruz. Sonra da bu şekilde bu tarafını buraya getirecek şekilde ittirerek takıyoruz. Kapatalım. Şimdi bu tuşa bastığımızda açılıyor. Şimdi şu tuşa basalım. Burada çok güzel radyo, arama, mesaj, çok güzel şeyler var. Bir de müzik var. Ee, sonra burada gidelim. Şöyle böyle böyle kenardan bastığımızda yana sağa sola falan gidiyor. Radyoya gidelim o zaman. Şu radyo.
Çok fazla e, vardır. Ne zaman aleyhlerine bir gelişme
Kapatalım. Sonra da burada böyle kapalıyken böyle numaralara bastığımızda böyle oluyor. Böyle yeni nesil bir telefon. Sonra da burada böyle ışığı hareket ettirmek var. Şöyle yapalım. Yukarı kaldırdığımızda bunu böyle ışık oluyor bu taraftan. Böyle de kapatıyoruz. Sonra burada böyle ucu tapisi yeni nesilden çok güzel bir şarj var. Bu da yanında hediye olarak geliyor. Kulaklığı buna takıp da dinleyebilirsiniz isterseniz. Kulaklığı şuraya takıyorsunuz. Şarjı da şuraya. Burada böyle zilleri var.
Zil seçebilirsiniz istediğinizi. Böyle. Bu arada arkadaşlar e, bunda fotoğraf çekemezsiniz. Kamera yok arkasında. Bir de şey, bu her yerde çekiyor. Bu telefon. Çok iyi bir telefon. Asansörde ben denedim. E, çekti. Hafıza kartı takıp müzik dinleyebilirsiniz. Şimdi on metre yukarıdan atacağız. Dayanıklılık testine bakmak için. Hiçbir sorun göremedim ben. Bu çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Şimdi çalıştıracağız. Bakacağız çalışıyor mu diye. Basalım. Çalışıyor. Gayet de iyi.